Şimdi mesafe kaçtı? otuz beş santim.
otuz beş santim.
otuz beş santimde yaklaşık e, yüz otuz beş ohm ya.
yüz otuz beş on.
Bir de şey bir santim değil mi genişliği var boyanın?
Evet, bir santim.
Yani bunu sekiz tane bağlasak on yedi ohm'a tekabül eder. yirmi dörde on yediye böldük mü bir nokta küsür amper olur.
Evet.
Yani bu yirmi dört volta uygun gibi görünüyor. Evet, şu anda sekiz tane çizgi yaptık. iki yüz yirmide denedik. iki yüz yirmide otuz ampere yakın akım çekti. Toplam direnç altı ohm. Son durumda e, buna yirmi dört volt verince e, şu anda otuz volta yakın gerilim var. otuz voltta beş nokta dört amper çekiyor şu anda. Isınma da iyi. E, şu anda beş otuz dokuz. Gerilim kaç volt? Ha, oradan okuyabiliriz, doğru. Bir de gerilimi okuyalım buradan.
Ya bura mıymış? Evet.
Bir üstü. Heh.